Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, bir uçak e, helikopter alacağız. E, herhalde üç yüz liraydı. iki yüz elli lira da olabilir. Biz yine de bir üç yüz lira yapmaya gidelim de arkadaşlar. Yine de biz bir üç yüz liramızı yapalım. Değilse de artık olmaz. Gidelim arkadaşlar şöyle. Le. Arkadaşlar. Allah. Hemencik arkadaşlar gidelim. Para kasma yerimize gelelim arkadaşlar. Gelelim arkadaşlar. Para kasma yerimize girmeye çalışalım. Oradan görünüyor. Girmeyi deniyoruz arkadaşlar. Ne zaman gireceğiz? Buradan. Buradan mıydı ya? Herhalde buradan da arkadaşlar. Buradan değilmiş. Arkadaşlar şimdi buradan dönüyoruz. Ondan sonra üç yüz lira yapıyoruz. Yapıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra da helikopterciye gidip helikopter alıyoruz arkadaşlar. Başka bir şey yapamayız yoksa. Hmm, ay. Biz yanında bir normal olmazsa bir üç yüz lira kasalım arkadaşlar. Şöyle. Belki değil direkt yüz elli lira. Hmm. Şu arkadaşlar üç yüz lira yapalım. Unutmuşlar benim. Ay yine çarptık. Ay ay. Biraz oyun kasıyordu arkadaşlar o yüzden. Şöyle arkadaşlar. Şöyle bir üç yüz lira yapmam lazım. Bir üç yüz yapalım. üç yüz bin.
Ay. Kaçırmayalım. Allah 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 Allah. Hemen arkadaşlar çöle gidelim. Çölde de ilk önce bir yolumuzu bulalım. Bulabilirsek yolumuzu bulalım. Evet, şöyle gidiyorduk. Böyle de bağlanıyorduk. Allah Allah. Hemencik arkadaşlar kısa yoldan gidelim şöyle. Hemencik arkadaşlar. Biliyoruz hızlıca zaten arabamız hızlı biliyorsunuz. Hatta hızlı olduğu için üç yüz iki, üç bin, üç yüz üç bin. Allah burada bir yerde. Ay ay ay. Ben buradan gitmeye alıştığım için biraz frenler de tutmuyor. Biraz da driftçi olduğu için. Hemen arkadaşlar uçakçıdan yine ay ay. Şöyle arkadaşlar. Biz bu açı, uçağı alıyorduk. Yanlış para götürmüşüm ama bir şey olmaz. Şu elli dört binimiz kalsın bizde. Uçağımız hayırlı uğurlu olsun.
Kardeşim helikopterden çaldım bunu. Aldım daha bunu. Kardeşim helikopter. Na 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 na. Na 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 na. Na na na. Kardeşim helikopter. Oha, kaç kişi geldi bir anda. Ho. Bir anda kaç kişi geldi ya buraya. Acil durum, acil durum. Aman gidelim, bunları beklemiyorum iki saat. Dur, şu adam ne alacak çok merak ediyorum. O adamı bir izleyelim arkadaşlar. Valla izlememize gerek yok. Gidelim biz. Nasıl, nasıl ya, yolu kaybettim. Şimdi arkadaşlar güzel bir bu polis helikopteri mi olsun arkadaşlar? İtfaiye helikopteri mi olsun? Hastane helikopteri mi? Yorumlarda yazın. Yorumlu, yorumlarınızı okuyup bulacağım. Hangisi hoşuma gidiyorsa bakacağım. Hiçbir hoşuma gitmediyse. Kaç dakika oldu? Kaç dakika?
yetmiş sekiz dakika. Yeter aslında, şey değil.
Yok yok. Evet arkadaşlar, gidiyoruz şimdi. Buna bir isim bulmamız lazım arkadaşlar, değil mi? Aslında buna bir isim bulmak lazım arkadaşlar. Şöyle. Öbürü yukarıya doğru gidiyor döndükçe. Buysa aşağı doğru gidiyor. Ben bu sıkıntıyı çözerim. Çok yukarıdan giderim ben de. Ve çöz, çözülür. Aşağı inene kadar de kalmaz. Şöyle. H G'nin üstüne iniyoruz arkadaşlar. H G'nin üstüne. Şöyle. Doğru mu ayarladım acaba diye düşünüyorum. Ama hayır. Şimdi doğru mu ayarlamışımdır? Yok, şöyle inelim arkadaşlar. Tam H'ye indik. Tam da H'ye indik arkadaşlar.
Niye olmadı ya bu? Bu niye olmadı ya? Helikopteri modifiye edecektim ama niye olmadı ya bu? Ben arkadaşlar bir daha yapmaya çalışayım. Niye olmadı arkadaşlar ya bu? Niye olmuyor ya bu? Niye bu olmuyor ya bu?
Kon oraya işte.
Arkadaşlar o zaman videomuzun yavaş yavaş sonuna gelelim. Şuraya e, arabamızı indirelim.
on dakika oldu.
O zaman biraz daha on dört dakika olsun. Biraz gidelim arkadaşlar şöyle. Ay buraya da biraz gidelim şöyle arkadaşlar. Böyle birazcık gezelim şöyle. Ay oyun boşluğuna geldim. Anam oyun boşaldı. Arkadaş biz daha fazla oyunu bozmadan şurada bitirelim en iyisi. Ana. Ana ne oldu buna ya? Oyun bozuldu. Çok güzel oldu. Arkadaşlar biz en iyisi burada videomuzun sonuna gelelim daha fazla oyunu bozmamak için. Üçüncü serinin gelmesini istiyorsanız dur durun ben bir Allah şimdi bitirmiyorum. Oyunda bazen böyle sıkıntılar oluyor. Oluyor da. Neredeydi şu? Tamamdır. Oraya indirelim. Bu da gelmeyelim ya. Ana bunlar neymiş? Hiçbir şeymiş. Şöyle arkadaşlar inelim biz. Şöyle. Yine başlayalım şöyle arkadaşlar. Düş helikopter. Helikopter. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ee, üçüncü bölümün gelmesini istiyorsanız on bin like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Abone de olun. Yorumlara bu helikopterin ismini ne olsun?
Ne olması gerektiğini.
Ee, ismi ne olsun?
E, yorumlara yazarsınız siz de artık. E, herkese ba bay bay. Ama on bin like atar, atar mısınız? on